Evet. Mübarek kandil günü aramıza katılan yeni bir kardeşimiz var. Çiftliğimize, Ali Baba çiftliğine son bir dişi dünyaya geldi. Sürmeli de anne oldu. Yavrusu da dişi olan bu. Sürmeli artık bir anne. Güzel bir dişi. Cemre annesini emiyor. Biraz daha çabuk toparlanması gerekiyor. Güzel emişe başlamış. Burada tek dikkatimi çeken kuzuların içerisinde Abubakar'ın gelişimi de çok yerinde. Ama şu dişi biliyorsunuz Müptezel'le beraber dünyaya geldi. Sanıyorum anneyi kaybetmiş. Ona anneyi öğretmem lazım tekrar. Çünkü yanlış anneye gidiyor ve emdirmiyor anne onu. Şu anda gördüğümüz gibi. Evet. Doğru anneyi bulmasında yardımcı olup güçlenmesini sağlamam lazım. Aramıza katılan yeni dişi mutluluk getirdi. Herkese Ali Baba çiftliğinden selamlar olsun.